Evet, selamlar. Benim için uzun ama sizin için kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Bugün sizlere beş harika anime önerisinde bulunacağım. Daha çok pembe tonların işlendiği bu animeler biraz alışılmışın dışında. Lafı fazla uzatmadan hadi başlayalım. Listemizin birinci sırasında Happy Sugar Life bulunuyor. Korku, dram ve psikolojik öğelerin bolca bulunduğu animemizden kısaca bahsetmek gerekirse, bir lise öğrencisi olan Matsuzaka Satoru aşırı kolay tavlanabilir birisidir. Ancak bir süre sonra Shio isimli küçük bir kızla tanışır ve hayatı baştan aşağı değişir. Sübyancısından mazoşistine kadar her şeyi bulabileceğiniz bu çılgın animeyi sizlere kesinlikle öneriyorum dostlar. İlk başlarda ben ne izliyorum ya deseniz de zamanla sizi açacaktır eminim. Evet, geldik iki numaraya. Listemizin ikinci numarasını bilim kurgu severlere ayırdım. Ancak şimdiden belirtmeliyim ki bence bu animeyi öyle bir günde izleyip bitirmeyin. Sindire sindire günde bir iki bölüm izlemek gayet mantıklı olacaktır ki konusu kadar çizimleri de bana göre bir o kadar ağır. Daha fazla boş yapmadan konuya gir diyenleriniz vardır illaki. O zaman kısaca bahsedelim. Animemizin adı Ergo Proxy. İnsanların ve androidlerin birlikte yaşadığı ütopik bir dünyada ana karakterimiz Real Mayor, şehrin güvenlik kuvvetlerinde çalışan bir dedektiftir. Şehrin her yerinde robotlara Cogito adı verilen bir virüs bulaşıp onları özgür iradeye kavuşturmaktadır. Tabi bu da dolayısıyla bir takım sorunları beraberinde getirmektedir. Ve üç numara. Asagiri Aya okuldan tutun eve kadar her yerde eziyet gören birisidir. Sorunlarından kaçmak için internette dolaşırken Sihirbaz Kız Sitesi isimli gizemli bir sayfaya rastlar. Bu garip siteye çok aldırmayıp ertesi gün okula gittiğinde dolabında sevimli bir silah bulur. Tabi bu silahın onu kargaşa ve katliam dolu bir dünyaya çekeceğinden bir haberdir. Bu şirin mi şirin kızların psikopat dünyasını izlerken iyi seyirler dilerim dostlarım. Yavaş yavaş sona yaklaştık sanırım. O zaman biraz da efsanelerden bahsedelim. Bir gün dünyada daha sonra adını parazit olarak adlandırılacak solucan benzeri yaşam formları ortaya çıkar. Parazitler ortaya çıktıkları yerdeki en yakın insanın beynini ele geçirmeye başlar. Ele geçirmek derken de beynini tamamen yemekten bahsediyorum. Yani parazit birinin beynine girmeyi başarırsa o kişi artık ölmüştür. Sıradan bir lise öğrencisi olan on yedi yaşındaki Izumi Shichi bir gece uykusunda parazitlerden birinin saldırısına uğrar. Fakat parazit başarısız olur ve Izumi'nin sağ koluna girer. Izumi önce bunun kötü bir rüya olduğunu düşünse de bunun bir rüya olmadığını çok geçmeden anlar. Evet, geldik son anime önerimize. Pek çoğunuzun izlediği ama izlemeyenlerin bir şans vermesi gerektiği Another'dan sizlere bahsedeceğim. Konusundan kısaca bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kuzey Yomiyama Ortaokulu üç üç sınıfındaki popüler bir öğrenci olan Misaki dönem bitmeden ölür.
O zamandan bu yana Yomiyama kasabası derin sırlardan ötürü karanlık bir atmosfere bürünür. yirmi altı yıl sonra Sakakibara Koichi, Kuzey Yomiyama'nın üçüncü sınıfına transfer olur ve çok geçmeden tuhaf ve kasvetli bir ruh halinin öğrencileri üstünde olduğunu görür. Ayrıca kendisi gizemli göz bandı takan Mei Misaki adlı öğrencinin çekimine kapılır fakat öğretmenler ve sınıfın geri kalanı o hiç var olmamış gibi davranmaktadır. Mei dahil hiç kimsenin uyarısına kulak asmayan Sakakibara, yalnızca Mei'ye değil ayrıca Kuzey Yomiyama üçüncü sınıfını saran fenomenin arkasındaki gerçeğe de yaklaşmaktadır. Böylece videonun sonuna geldik dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.